Gücüm, kuvvetim yerinde. Biraz hasar alayım. Hasar aldıktan sonra o ruhun yanına geliyorum.
Ben mi söyleyeyim yani Laz yani. <laughs> Ay bu Laz var ya. Ama yani bu Laz yani. Yani basılı tutmayı basılı tutmayı yani <laughs> hiç beceremiyor. <laughs> Yani bu tanesini ve mi ve mi tam yapamadı. <laughs> Ne yapayım değil mi? <laughs> Yani bası yani ulti yani basacağız yani bak basacak, bastıktan sonra yani <laughs> ulti tanesini verecek yani, öyle öyle yapacak yani. <laughs> Ama yani yapamıyor Laz. Lazım benim. <laughs> Ay ne yapayım değil mi?
Gidiyorum ve ruhumu alıyorum. Tamam. Böylece ruhun ne zaman çıkar çıkması ürkünçmüş. Kendisi için kalkan olarak kullanabiliyormuşum ben kendim için. Allah, yani keşke karşımda böyle bana saldıran ürkünç aldım. Kalkan olarak kullanabiliyor muyum? Anlayamadım. Ben bir destek karakteri ve üçe üç maçlarda. Şunu kendi takım arkadaşlarıma fırlattığım zaman onlara kalkan veriyorum. Mevzumuz bu. Birinci yıldız gücü arkadaşlar zaten duruyormuş tabii açıkçası. Şu anda bir hasar almam gerek. İncan alacağım değil mi? Takım arkadaşınıza attığınız zaman takım arkadaşınızın sadece e, kalkan oluşturmuyorsunuz ona. Aynı zamanda onun hasarını yüzde yirmi beş arttırıyorsunuz.
<laughs> Yani ben bir şey söyleyeyim yani doğru da yani <laughs> ama Laz yani bir artık yani yani karakteri karakteri yani şey yapıyor yani yani oynamadan yani ve denemeden yani geliştiriyor. Böyle bir tane ins böyle bir tane tis işte yapabilir işte yani ne yapayım değil mi? Aynı benim gibi. <laughs> Ama yani ben yani din, deniyorum yani bu kar, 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 karakteri ist, i, i, işte ne yapayım değil mi? <laughs> Yani sonucu son çökmeye başladı galiba. <laughs> Yani
Tamam mı? Mevzumuz bu. Keşke bunu ürküncü kendimde de kullanabilseydim ya. Onu kullan.
Last videodin izliyorsan yani Tane nedi konuyu biliyorsun. Sen de bası tut, bası tutup bırakman gerekli. Las yani ne yapayım değil mi?
Muyuz kendimizde? Yani anlayamadım ya. Çok enteresan. Ürkünç'ü kendimde kullanamamam çok çok saçma.
Yok, tane nedi konuyu biliyorsun. Ama sen yani pek yapamıyorsun yani Las.
Aa, kendimde kullandım şu anda. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Sonunda kon, tane konuyu bildi.
Tamam tamam tamam. Videonun sonunda kendimde kullandım. Aa, kendimde kullandım şu anda. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Tamam.
Yalnızdan buldu. Yalnızdan kullandı. <laughs> Ay tanrım.
Tamam tamam. Videonun sonunda kendimde kullandım ürkünç'ü. Şu anda kalkan yaptım bak. Fırlatmanıza gerek yok. Gelin kendi üzerinizde fırlatma tuşuna basmadan normal
Bunu zaten süper Borus Star yani Borus Star zaten bunu söylemişti Las.
basarsanız hem benim şu anda hasarım artacak. bin yedi yüz yirmi beşe çıktı gördüğünüz gibi, tekte alabiliyorum. Hem de arkadaşlar aynı zamanda kalkan sağladı bana. Güzelmiş ya. Güzel güzel. Tekrardan basabiliyorum. Çok güzel.
Ama yani Las deneye deneye yapıyor yani, ben de deneye deneye. Ama yani beni hissettiren yok çünkü yani benim on bir ya da beş ya da üç abonem var yani. Ne yapayım değil mi? Yani ama benim en sevdiğim kanal yani Las Y B C. Benim sevmediğim yani yem, ismini söylemek istemediğim bu. Bir de yani şeyler var ya yani bir tane nefret veren kişi yani ne yapayım değil mi?
Hem hasarım arttı hem de bana kalkan geldi. Güzel. Mesela şu anda ürküncün